Ay.
Arife ne oluyor öyle fırt o tarafa fırt bu tarafa ne dolaşıyorsun ya?
Yo, ben dolaşmıyorum.
Aklın hep yukarıda değil mi? Zor tutuyorsun kendini.
<laughs> Ne alakası var şimdi Allah aşkına? Ben ayaklarım açılsın diye yürüyorum. Ee, doktorum on bin adım günde at dedi, onun için öyle dolaşıyorum yani. Sen söylemesen yukarıda ne olup bittiği benim aklıma bile gelmez.
Ayfer bak ya beni dinlersin ya da buradan bir yere ayrılmam.
Hı, öyle mi?
Ve...
Heh, sen bu kadar sözünün erisin işte Rıfkı.
Ya yani ne yapayım canım? Durayım da orada alnımın pekmezini mi akıtsaydın yani? Hem ben senin için yaptım canım, bilirim seni kan tutar, dayanamazsın şimdi.
Saçma sapan konuşma Rıfkı. Saçma sapan konuşma, çık git yoksa gerçekten akıtacağım o alnının pekmezini.
Ya ne olur Ayfer bir dinle anlatayım her şeyi ya lütfen.
Ya aldattın, aldattın sen beni Rıfkı.
Ya ne...
Allah'ım. Neden bunlar benim başıma geldi? Çünkü çok iyi bir insanım ben. Yo, aptallığımdan, toyluğumdan geldi.
Ya yapma Ayfer, ne aldatması, ne, ne şeyi, lütfen bir dinle ya.
Bu genç yaşımda, gencim. Çok teşekkür ediyorum Allah'ım, aşırı güzelim. Kariyer sahibiyim.
Ya
Ama benim bahtım kara, bahtım.
Ayfer ne olur bak ne olur bir dinle.
Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun Rıfkı. Nasıl da inandırdın beni o tatlı sözlerine. O Brad Pitt, Tom Cruise maskeleriyle. Nasıl da kandırdın beni. Ama ne oldu biliyor musun? Maske düştü ve işte gördüm senin gerçek yüzünü.
Ya Ayfer ne olur bak.
Ah, ah ben bıldırcın gibi kadındım. Tuzağa düşürdün beni. Sapanla avlar gibi kırdın kanadımı, artık yaralı bir kuşum.
Ayfer yapma bak.
Evet, yaralıyım ama iyileşeceğim. Yeniden kanatlanıp uçacağım ve sen sadece uzaktan bakacaksın bana.
Ama ben uzaktan bakarsam göremem ki. Miyobum ben.
Rıfkı, lütfen çekil git karşımdan, gözüm görmesin seni.
Bak, sesi sen de duydun değil mi Kerami? Yukarıda bir şeyler oluyor, kesin. Ama bu benim hiç umurumda değil artık. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Aklın hep yukarıda değil mi? Hadi yap şu kahveyi de işi tatlıya bağlayalım.
Aa, bizim evin önüne kamyon mu yanaşıyor ya?
Ne? Kamyon mu dedin? Ah işte, işte geldiler. Bana bak adam. Sen benimle uğraşma sakın. Benim derdim bana yetiyor.
Ay. Hadi bakalım, az laf çok iş Mehmet Ali.
Aslıcığım bir dakika dur bir konuşalım. Bulduğun evin bu evden ne farkı var? Ayrıca buradan güzel ev mi var? Bak her şeyini yeni yaptırdık buranın ya.
Yeni evimiz mükemmel bir ev Mehmet Ali'cim, daha güzeli yok.
Nasıl yok? Kaç oda? Bahçeli mi? Manzaralı mı? Ya bu evde olmayıp da o evde olan ne var?
Aksine hayatım, bu evde olup o evde olmayan bir şey var. O yüzden mükemmel bir ev. Annen, annen yok o evde.
Aslıcığım peki bu, nerede bu ev?
Ay, annenin gelemeyeceği kadar uzak bir yerde Mehmet Ali.
Anne, baba, ben çıkıyorum.
Tamam kızım.
Hadi kızım görüşürüz.
Çok merak ediyorum vallahi. Yukarıda ne oluyor acaba?
Boş konuşuyorsun Kerami, boş. Yukarıda ne olup bittiği benim umurumda değil. Sen aklınca benim merakımı cezbedip beni zorla yukarıya çıkarmaya çalışıyorsun ama yemem. Kalk, kahveyi sen pişiriyorsun. Kalk. Ay canım gelmiş bak.
Babaanneciğim, bir ödevim için yardımınıza ihtiyacım var. Kendini mesleğine adamış biriyle röportaj yapmam lazım.
Hmm, ben bunu çok isterdim ama biraz işim var benim. Sen dedenle yap o işi. Hadi çocuğum benim.
Sor bakayım.
Ya Aslı böyle apar topar ev mi tutulur ya? Bir gidip beraber gezseydik, görseydik, bir içimize sinseydi. Kaç yıllık evliyiz biz. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, taşınırken, otururken birbirimize destek olacağız diye söz vermedik mi?
Verdik.
E neden benim fikrim alınmıyor o zaman bu konuda?
Senin fikrini yirmi dört sene aldım ben hayatım. Şimdi de sen benim fikrimi alacaksın. Yani şöyle düşün, ben sana ömrümden yirmi dört sene verdim. Şimdi de sen bana yirmi dört sene vereceksin. Ödeşeceğiz.
Bari yirmi beş yıl üzerinden yapsaydık.
Maalesef olamıyor çünkü yirmi dört benim uğurlu sayım.
Ama böyle olmaz ki ya. Yani yaşayacağım yeri ben içime sindirmek isterim. Bu benim en doğal hakkım. Mesela bu ev o kadar içime siniyor ki. Yani ev alıp alıp içime sokasım geliyor. Canım evim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yeni evde mesela benim inanılmaz içime siniyor. Yani bütün beklentilerimi karşılıyor. Bir ev düşün, içinde annen yok ve gelme ihtimali de yok. Bir insan bir evden daha ne ister ki?
Nasıl yani biz annemlerle görüşemeyecek miyiz?
Hayatım görüşeceğiz tabii, arada sırada uğrayacağız buraya. Yani şöyle düşün, diğer insanlar analarını babalarını ne sıklıkta görüyorsa biz de öyle. Sevin hayatım sevin, diğer insanlar gibi oluyoruz.
Ya hayatım yani ben acele etme derim. Ya biraz daha düşünelim biz bu konuyu.
Ay ne düşünmesi hayatım. Düşünme aşamasını geçtik, uygulama aşamasındayız şu an. Bak bugün emlakçı gelecek, kontratı getirecek, imzalayacak. Ok yaydan çıktı artık Mehmet Ali. Bir haftaya kalmadan taşınıyoruz buradan.
Yeter! Kim attı bu topu? He? Söyleyin bana kim attı? Keseyim mi topunuzu ha? Keseyim mi? Gidin kendi kapınızın önünde oynayın ya. Böyle olmaz.
Ben attım, özür dilerim. Ee, şey, özür dilerim. Alabilir miyim topu eğer kesmeyeceksiniz?
Topu Hürrem atmış kardeşim, iyi misin?
Sus bir nedensiz. İyiyim ben. Şey e, sultanım, şey, ya arkadaşlarımın kusuruna bakma. Onlar hep izledikleri filmlerden, dizilerden hani böyle rol model alma şeysi. E, top sen attın herhalde. Top senin o zaman. Ben vereyim.
Teşekkür ederim.
Berkecan, hala kızın sosyal medya hesabını bulamadık. Bu işi biraz sıkı tutalım. Bakın kader ağlarını örüyor. Top Berkecan'a değil, Mertcan'a değil, Velican'a değil, Hilmican'a değil, İlkercan'a değil, benim kafama geldi. Bence bunun bir anlamı olmalı. Keşke bir daha atsa.